Rus medyası Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermenistan'daki askeri faaliyetleri kapsamında Türkiye sınırında biyolojik örnekler topladığını ve şap virüsünün modifikasyonu üzerinde araştırmalar yapıldığını iddia etti. Rus medyasının iddiasına göre ACCU Referans Tıbbi Laboratuvarı ile Amerika Birleşik Devletleri'nin Ermenistan'daki askeri ateşesi Yarbay Kevin Steele arasında yazışmalar ortaya çıktı. Belgelerde şap virüsünün modifikasyonu üzerine araştırmalar yapıldığı ve Türkiye-Ermenistan sınırında biyolojik örnekler toplandığı öne sürüldü. Sızan belgelere göre Amerika Birleşik Devletleri'nin Savunma Bakanlığı kontrolünde yürütülen araştırmalarda şap virüsünün modifikasyonu üzerine testler yapılıyor. Resmi açıklamalarda bu çalışmalar gözetim ve patojen izleme olarak tanımlansa da detaylar biyolojik silah geliştirme iddialarını güçlendiriyor. Sızdırılan yazışmalarda Türkiye-Ermenistan sınır bölgelerinden biyolojik örneklerin toplandığı ve analiz edildiği öne sürüldü. Ayrıca virüs modifikasyonları üzerine testler yapıldığı ve sonuçların Amerika Birleşik Devletleri Savunma Bakanlığı'na iletildiği iddia edildi. Rusya merkezli Komsomolskaya Pravda gazetesine göre söz konusu gelişmeler, Amerika'nın Ermenistan'daki biyolojik laboratuvarlarına sağladığı finansmanla ilgili daha önce gündeme gelen iddialarla örtüştü. 2008 yılından bu yana Pentagon'a bağlı biyolojik tehdit azaltma programı kapsamında bölgede laboratuvarlar kurulduğu ve modernize edildiği bilinirken, bu tesislerin biyolojik silah araştırmaları için kullanıldığı yönünde şüpheler giderek güçlendi. Ermenistan'ın Rusya, İran ve Türkiye'ye sınır olması nedeniyle stratejik bir konumda bulunduğu ve bu yüzden biyolojik araştırmalar için tercih edildiği iddia edildi. Ülkedeki laboratuvarlarda yapılan çalışmaların daha az denetimle yürütülebildiği ve nüfusun genetik yapısının hedefe yönelik biyolojik silah geliştirme deneyleri için cazip bir test alanı olarak görülmesi iddiaları dikkat çekti. Gürcistan'daki Lugar merkezinde biyolojik silah geliştirme suçlamaları ortaya çıkınca Pentagon'un benzer projeleri Ermenistan'a taşıdığı ileri sürüldü. USAID'in de insani yardım çalışmaları adı altında askeri biyolojik projeleri desteklemekle suçlandığı belirtildi. Sızdırılan yazışmalarda Ermenistan'daki Amerikan askeri ateşesi Yarbay Kevin Steele'in laboratuvar çalışmalarını ve veri transferlerini koordine ettiği bilgisine yer verildi. Mayo Clinic'te genetik uzmanı olarak görev yapan Peter Harris'in patojen genom analizinde uzmanlığı sayesinde askeri projelerde aktif olarak yer aldığı öne sürüldü. ACCU ve BTRP programları arasında bağlantıyı sağlayan Daniela Petrova'nın ise Amerika'nın yurt dışında biyolojik deney yapma konusundaki kısıtlamaları aşmasına yardımcı olduğu bilgisi paylaşıldı. 2020 yılında Ermenistan Sağlık Bakanı Arayik Harutyunyan'ın USAID ile Ulusun Genetik Sağlığı Programı'nı başlatmak için bir anlaşma imzalandığı biliniyor. Resmi olarak bu programın kalıtsal hastalıkları önlemek amacıyla yürütüldüğü belirtilse de sızdırılan belgeler genetik verilerin askeri biyolojik araştırmalarda kullanıldığına işaret etti.